Atatürk'ün uyguladığı simetrik iletişim bağlamında milli mücadelenin tetkiki, kültürel vatan. İnanılmaz güzel bir konu. <laughs> Ben şimdiden ilk konuşmadan itibaren bir şeyler öğreneceğimize ikna oldum. Ben ekran paylaşımını durduruyorum Sinan Bey.
Teşekkür ederim.
Siz eğer bir sunumunuz, slaytınız varsa lütfen buyurun.
Sayın Başkanım, çok değerli katılımcılar, konuşmamıza başlamadan önce en içten sevgilerimle selamlarım. Tebliğimizin konusu simetrik iletişim uygulanması, milli mücadelenin kültürel vatana dönüşmesi ve etkisi. Milli mücadelede Türk milletinin terakki etmesinde ve kolektif bilince ulaşılmasında sosyolojik iletişim yöntemlerinin kullanılmasının büyük bir etkisi vardır. Sosyolojik iletişim yöntemler, milli mücadelenin kültürel ve medeni vasıflarla yapıldığını göstermesi bakımından çok önemlidir. Milli mücadele stratejisi ve taktiklerin savaş olduğunu bilmekteyiz. Sosyolojik iletişim yöntemlerden bir tanesi olan simetrik iletişim, tarihsel bir perspektiften halkın yönetiminin karar alma süreci içindeki ilişkileri, milli mücadelenin gelişim çerçevesinde milli mücadelenin kültürel planlamasına nasıl etki yaptığı tebliğimizin ana konusunu oluşturmaktadır. Simetrik iletişim, toplum merkezli aşağıdan yukarıya doğru örgütlenmiş bir planlama anlayışını iletişimsel stratejilere uygulanmasıdır. Yeni paradigmaların iletişim planlamaya dahil edilerek planlamayı sosyal öğrenme sürecine dönüştürülmesidir. Halkın mücadeleye katılmasını sağlamak hem de halkın ortak değerler ve standartların işletilmesi, bilinçlendirilmesi iletişimsel öğrenme sürecinin belirleyicisi olmuştur. <clears throat> Toplum tabanlı planlama iletişimsel yöntemiyle halkı toplumsal konularda teknik ve politik bilgiyle donatmaktır. Toplum tabanlı planlamanın sembolik anlamı düşmandan kurtulma, esarete düşmeme, kavura toprak vermeme, karşılıklı uyumu ve işbirliği zeminidir. Anadolu'ya geçen Atatürk ve arkadaşları ortalama 3 ay süren hazırlık çalışmalarında olağanüstü bir çaba gösterilmiş, toplum tabanlı planlama ile farklı grupları belli bir sorunu etrafında bir araya getirmişti.
Uygulanan simetrik iletişim, kamu tartışmalarının yürütüldüğü, sorun, strateji, taktik ve değerlerin tanımlandığı, görüşüldüğü, değerlendirildiği, anlaşmazlıkların uzaklaştırıldığı bir mücadele alanına dönüşmüştü. Mücadele arenasında alan araştırması, analiz, değerlendirme, strateji seçim çalışmalarına ahlaki ve duygulara yer verilmesi ve tartışılması iletişimsel rasyonelitenin gerçekleştirilmesidir. Yani aklın iletişimsel alanda ahlak ve estetiğe dönüştürülmesidir. Milli mücadelede simetrik iletişim bir olgu olarak belli bir zaman aralığında sürekli gerçekleştirilmesi, işbirliğine dayalı planlamanın ortak vizyonu, güven ve iletişim ortamında gelişmesini sağlayacaktır. İşgaller, yıkımlar, felaketler millette değişme ve oluş halini hızlandıran unsurlar olarak kullanılmış ve milletin fikri altyapısı oluşturulmaya çalışılmıştır. Yönetici ve yönetenler arasındaki iki yönlü iletişimin kurulmasıyla bilinçlenen yeni pragmatizmalar, yönetici ve yönetilenler arasında kamu kültür alanlarını oluşturmuş, halkın rolü ve etkisi daha da artmıştır. Katılmanın var olduğu atmosferde karşılıklı ruhun eşitliği sağlanmış, hakikatten ortaya çıkması ve toplum tarafından kabullenmesi sağlanmıştır. Ya istiklal ya da ölümdür. Milletin mukadderine hakim bir milli iradenin ancak Anadolu'da doğabileceğini, Türk ana yurdunu ve Türk'ün istiklaline saldıranlar kim olursa olsun, onlara bütün milletçe silahla karşı koymak, onlarla çarpışmak gerekiyor ve yeni pragmatikler bu bağlamda halkın zihninde ve duygularında biçimlenmesi sağlanıyordu. Halk ve yönetim ilişkileri yeniden üretiliyordu. Birleştirici ve bütünleştirici yeni pragmatikler bölgesel farklılıkları kamu görüş üzerinde toplu uzlaşma kültürünü geliştiriyordu. Uzlaşma kültürün meşrulaştırmasını, sürecin kontrol altına alınmasını ve rakip bireylerin davranışlarının değiştirmesini sağlıyordu.
Yönetici ve yönetilenler arasındaki sürekli uzlaşım yönetsel süreci dinamik hale getiriyor. Milletin vicdanında belli durumlar karşısında aynı şekilde hareket etme, aynı şekilde hissetme, aynı şekilde kıymet biçme temayülleri oluşturuyordu. Maddi savaş, kültürel vatan mücadelesi bağlamında milletin maşeri vicdanında kolektif şuur haline geliyordu. Milli mücadelede harici unsurlar toprak işgaliyle birlikte dahili unsurları kullanarak kültür istilasını gerçekleştiriyordu. Harici ve dahili unsurlar Türklerin kendi güçleriyle adam olmalarına imkan yok söylemleriyle milletin ruhunu dolaylı yoldan esaret altına alınıyordu. Yunan ordusunun %80'inin İslam olduğunu, halifenin ordusu olduğu şeklinde söylemeye inanacak toplumda nitelikli ve niteliksiz insanlar çokça bulunuyordu. Simetrik iletişimin uygulaması ile millette var olan kabiliyet ve hüner harekete geçiriliyor. Bunun için milletin daha çok aydınlatması için çaba gösteriliyordu. Hafızasında binlerce yılın tarih ve medeniyet hatırasını yaşayan Türk milletini harekete geçirmek için topluma taze bir kuvvet veriliyordu. Manevi güç kişileri birbirini kenetleyen ortak bir ruhtur. Bu ruhun canlı tutulması ve o milletin yeni gelişmelere açık olmakla birlikte kendi hukukuna ve mevcudiyetine hakkıyla sahip çıkmasını sağlıyordu. Silahla giremedikleri vatan toprağına siyasetle giren devletlerin üç yüzünü millet tarafından anlaşılıyordu. Başkalarının merhameti, menfaat ve itirazlarına dayanarak yaşamak istemeyen bir milletin hızla yükselişi gerçekleşiyordu. Milli mücadelenin koşullar ile toplumsal sorunlar arasında bağ kurulmuş, milli mücadelenin gelişimi sağlanmıştı. Sürecin etkinliği ve ulaşabilirliğini sağlamak için farklı aktörler ve farklı bakış açılarına rağmen ilerleme gerçekleştiriliyordu. Yapılan kongreler, evlerde yapılan toplantılar, yerel ve ulusal bazda çıkarılan gazeteler, fon niteliğinde halktan toplanan yiyecek ve giyecekler, örgüt içi bilgilendirme, motivasyon araçlarının kullanılması, bildirilerin yayınlanması, cemiyetlerin kurulması gibi çalışmalar halkın zihniyet dönüşümünün etkinliğini artıracak çalışma ve uygulamalarla aynı zamanda toplum nezdinde milli mücadeleye bir anlayış, bir desteğin ortaya çıkmasını sağlıyordu.
Toplumun aydınlatılması ve topluma yönelik tehditlerin kavratılmasında simetrik iletişim etkili bir şekilde kullanıldığını söyleyebiliriz. Kanaat önderi durumda kişilere görüşülmesi, onların ikna edilmesi anlayış ve desteklerini geliştiriyor. Milli mücadele daha anlamlı hale geliyordu. Uygulanan simetrik iletişimle köhneleşmeye yüz tutmuş, yöneten ve yönetilen arasındaki ilişkiler yenilenmiş, halkın kendi yaşam standartlarına uygun bir hale gelmişti. Toplumun ortak değerler ve standartların işleyişiyle toplumun bilinçlendirilmesi ve sosyal kültürlenmesi gerçekleşiyordu. İşgaller, yıkımlar, felaketler, dolayısıyla kontrolden çıkan ahlak mekanizmaların topluma etkisi önlenmiş, halkta ahlaki sıfatlar güç kazanmış, fedakar ve yardımsever duyguları gelişmiştir. Toplumda başlayan bu ideal peşinde koşma ve sevme, milli mücadelenin hedefine yarısını gerçekleştirmiş oluyordu. Milli mücadelede simetrik iletişim uygulanması çok daha üst bir bilinçlenme, örgütlenme sonucunu doğurmuştur. Yönetimin paylaşımcı, yönlendirici, destekleyici, yatay, saydam, hesap verir, denetime açık, tabana dayalı, gücünü halktan alan, yerinden ve katılımcı yeni bir ilişkiler sistemi yöneten ve yönetilenler arasında kamusal karar düzeyinde bir araya getirmiş, ortak bir stratejik düşünme, dayanışma eylemi gerçekleştirmiştir. Yöneten ve yönetenler arasındaki sorumluluğu ortaklaşa üstlenilmesi diyor. Halkın karar alma ve siyaset yapma süreçlerine katılımı cesaretlendirilmiş, milletin karanlıktan aydınlığa taşıyacak celadet ruhu canlandırılmıştı. Halkın politik güce kavuşması sadece kişisel değil, aynı zamanda toplumsal bir nitelik taşımaktaydı. İnsanın özel ve kamusal benliğini, kişiliğini ve vatana aidiyetinin yeniden kazanması milli mücadeleye güç kazandırıyordu. Yani halkın potansiyel gücü gerçek güce dönüşmüş oluyordu. Birey eylemlerinde toplumu ve onun ortak vizyonunu kullanmış, sorumluluklar yerine getirirken kendi katılımıyla toplumu ve vatanı koruyabileceği bilincine ulaşmıştı.
Milli mücadelede simetrik iletişimin kullanılması şahlanan Türk milletinin ruhu ile Mondros Mütarekesi'nin o boğucu havasından, yalnızlığından çıktığını söyleyebiliriz. İletişimsel süreçte yeni ilişki ağlarının kurulmasıyla işgallere karşı ortaya çıkan ateşli tepkiler bulaşıcı döngüsel tepkilere dönüşmüştü. Toplumsal hareketlere biçim verme süreci, kolektif eylem biçimleri, toplu çaba, kararlı ve sürekli organize edilmiş bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Toplumsal hareket bir anlamda çok az kaldı.
Sinan Hocam, özür dilerim, bölüyorum.
Bir anlamda yenilik öneren, toplumsal ortaklığı bir eylem gruba dönüştürme başarısına dayanan bir oluşum grubu olarak tanımlanabilir.
Tamam.
Bu noktada topluluklara fikirler, kimlikler, hatta idealler sağlayan kolektif oluşumun en iyi tasarlanmış geçici kamusal alanlar gibi görev yaptığını söyleyebiliriz. Bağımsız vatan fikri bütün vatan satına yayılmış, itilaf devletlerine karşı cesaretle mücadele edebilmek için halkın milli duygular etrafında birleşmesine etkili olmuştur. Aralarındaki anlaşmazlıklar bütünüyle bırakılmış, toprak bütünlüğü ve bağımsızlığın korunması sağlamak için kutsal bir amaç bilincine ulaşılmıştı. Milli mücadelede milli vicdan ve kolektif şuur kavramları uygulandığı en mükemmel örneğini milli mücadelede olduğunu söyleyebiliriz. Halkın uyanış ve direnişin yeni bir ideal etrafında yoğunlaştırılarak meşru bir zemine yerleştirilmesi, harici ve dahili unsurların milletin ruhunu dolaylı yoldan esaret altına almak planlarının iflasa sürüklendiğini söyleyebiliriz. Zamanımız kalmadı zannedersem başkanım.
Evet, yani bir dakikada eğer isterseniz toparlayalım. Çünkü size soru sormak isteyen de olabilir Sinan Bey.
Evet.
Çok ilginç bir konu seçmişsiniz. Biraz zaman.
Sonuç olarak o zaman kısaltıyorum.
Tabii lütfen.
Sadece bu çalışmayı hangi gerekçelerle yaptığımı. Genel hedef bütün Anadolu'yu temsil edebilecek, bütün insanların içerisinde kendini bulabileceği bir medeniyet malzemesi olduğunu gerçeğini hatırlatmak. Yani milli mücadelenin bir medeniyet malzemesi olduğu gerçeğini hatırlatmak. Simetrik iletişim bağlamında milli mücadelenin farklı boyutlardaki çalışmalar yapılması gerektiğine dikkat çekilmiş. Milli mücadelenin medeni vasfının ortaya çıkarılmasında sosyolojik iletişim yöntemlerinin önemine dikkat
Atatürk'ün uyguladığı simetrik iletişim bağlamında milli mücadelenin tetkiki, kültürel vatan.